Arkadaşlar Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün trigonometride açı indirgemelerinde ikinci kısma bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi biri bakıyoruz arkadaşlar. Birinci bölge, ikinci bölge, 3 ve dördüncü bölgemiz var. Şimdi arkadaşlar birinci bölgeye bakıyoruz. 2pi neydi arkadaşlar? Bizim esas ölçümüzdü. Yani direkt bunu silebiliyorduk. Direkt ne olur arkadaşlar? Alfa olur. Yani 2pi'leri direkt sildiğimizde arkadaşlar sin A ise sin A olarak çıkıyor. Cos A ise cos A olarak, tanjant A, tanjant A, kotanjant A, kotanjant A oluyor. Buradan arkadaşlar birinci bölge zaten bize ipucunu veriyor. Diyor ki eğer diyor açımız diyor 2pi pi ise ne olacak arkadaşlar? İsim değişmeyecek. Ne olacak? İşarete bakacağız. Şimdi ikinci bölgeye bakıyorum. Pi eksi alfa. İsimlerin hiçbiri değişmiyor arkadaşlar. Sin ise sin, cos ise cos, tan ise tan, kot ise kot. Peki ne oluyor arkadaşlar? Alfaları yazdım. Sinüs pi eksi alfa kaçıncı bölge? İkinci bölge. İşareti ne? Pozitif işareti yazdım. Kosinüs negatif, negatif yazdım. Tanjant negatif, negatif yazdım. Kotanjant negatif, negatifi yazdım arkadaşlar. Bu şekilde inceliyoruz. Şimdi üçüncü bölgeye bakalım. Yine pi'ler var arkadaşlar. İsimlerin hiçbiri değişmiyor. Aynen yazıyoruz. Alfaları aynen yazıyoruz. Şimdi işaret inceliyoruz. Sinüs eksi ise eksi. Kosinüs eksi ise eksi. Tanjant artı, kotanjant artı. Dördüncü bölgeye bakıyoruz arkadaşlar. Yine direkt bunları silebiliriz zaten. Ne oluyor arkadaşlar? Sin ise sin, kos ise kos, tan ise tan, kot ise kot yazdım. İşaretlerini inceliyorum. Sinüs dördüncü bölge işaret eksi, kosinüs artı, tanjant eksi, kotanjant eksi. Bu şekilde arkadaşlar inceliyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrardan hatırlayalım. Açı indirgemeleri 1'de ne yapıyorduk? 90 ve 270'e göre bakıyorduk. 90 ve 270'te ne yapıyorduk arkadaşlar? İsmi çeviriyorduk, açıyı aynen yazıyorduk, işaret incelemesi yapıyorduk. Burada da arkadaşlar yani pi ve 2pi'ye göre incelediğimde de arkadaşlar yapacağımız şey çok basit. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İsimleri aynen yazıyorum, alfaları yazıyorum, sonra işaret incelemesi yapıyorum. İkisi arasındaki tek fark isimlerin değişip değişmemesi. Pi ve 2pi'de isimler değişmiyor. Pi bölü 2 ve 3pi bölü 2'de isimler değişiyor arkadaşlar. Şimdi hamle 2'ye bakıyorum. Sin pi eksi alfa ne olacak arkadaşlar? Sin alfa işareti inceliyorum. Kaçıncı bölge? İkinci bölge sinüs artı. Sıkıntı yok. Şimdi buna bakıyorum. Artı 2pi'de yine ismi değiştirmiyorum. Sinüs alfa. Kaçıncı bölge arkadaşlar? Dördüncü bölge, o zaman eksi. Artı şurayı yazalım, şöyle yapalım. Tanjant alfayı aynen yazıyorum. Bölü aşağısı ne olur arkadaşlar? Yine tanjant alfa olur. Ama kaçıncı bölge arkadaşlar? Üçüncü bölge artı olacağın için sıkıntı yok. Bununla bu gider 1. Bununla bu birbirini götürür 0. Cevabımız ne olur arkadaşlar? 1.
İnceliyoruz. Şimdi geçtik birinci soruya. 330. Arkadaşlar bunu iki türlü çözebiliriz. Birinci çözüm yolumuz ne? İlk öğrendiğimiz kısım 270'e göre. 270 artı 60 olarak yapabilirim. Ama burada öğrendiğimiz yönteme göre düşünürsek 360 eksi 30'dur arkadaşlar. Dördüncü bölge olduğu için 360'tan çıkartıyorum. O zaman ne olur arkadaşlar? Cos 360 eksi 30'dur arkadaşlar. Buradan sonucum ne gelir? Cos 30 olur. Cos 30. İşareti incelediğimde dördüncü bölgede kosinüs pozitif. O zaman cevap pozitiftir. Cos 30 neye eşitti? Kök 3 bölü 2 idi arkadaşlar. Özel açılara baktığımızda hatırlayacağız. Şimdi ikinci soruya bakıyoruz. Sin 160. 160'ı ben nasıl bulurum arkadaşlar? 180 eksi 20. Sin 200. 200'ü nasıl bulurum arkadaşlar? 180 artı 20. O zaman ne olacak arkadaşlar? Tekrardan yazıyorum. Burası sin 20. Peki işareti ne arkadaşlar? Bakıyorum ikinci bölge artı bölü. Burası da sin 20. İşareti ne arkadaşlar? Üçüncü bölge olduğu için eksi. Birbirini götürdüğü sonuç eksi 1. Üçüncü soruya bakıyorum. Şimdi arkadaşlar burada her iki indirgemeyi de incelemişiz. 3 pi bölü 2 olduğunda ne yapıyorduk? İsim değişiyordu. Sin x. Sin x oluyor. Peki işarete bakıyorum. Kaçıncı bölge arkadaşlar? Üçüncü bölge. Kosinüs eksi. O zaman eksi koyduk. Bölü. Sin pi artı x. Bu ne olur? Direkt sin'i yazarım. Sin x'i. Eksi'yi de koydum arkadaşlar. Ne oldu? Sonuç 1 oldu. Dördüncü sorumuz. Burada da her iki indirgemeyi yine kullanıyoruz. Tanjant x. İşaretimiz ne? Eksi. Çarpı. Burası ne olur arkadaşlar? Sin x. İşaretimiz ne? O da eksi. Eksi eksi artı yaptı arkadaşlar. Burası ne olur? Sin x. Kaçıncı bölge? Dördüncü bölge eksi çarpı kotanjant 3 pi bölü 2 artı x. Bu da ne olur? Tanjant x. Kaçıncı bölge? Dördüncü bölge, bu sebeple eksi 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 götürür artı. Tanla tan gitti, sinle sin gitti. Sonucumuz ne oldu arkadaşlar? 1. Beşinci sorumuz. Pi bölü 2 ile pi var. Pi bölü 2 olduğunda ne oluyordu arkadaşlar? İsim değişiyor. Cos x. Kaçıncı bölge arkadaşlar? İkinci bölge, yani artı. Artı. Burayı da direkt yazıyorum. Cos x. Pi olduğu için isim değişmiyor. İşte yazdım. Kaçıncı bölge? Üçüncü bölge, o zaman eksi. Birbirini götürdü. Sonuç ne? 0. Altıncı sorumuz. Burada arkadaşlar kosinüsü 180 artı 20 olarak yazıyoruz.
Çarpı tanjantı 180 artı 10 bölü kotanjantı 90 eksi 10 çarpı sinüsü de 360 eksi 20 olarak yazıyorum arkadaşlar. Şimdi neye göre yazdım arkadaşlar bunları, onu anlatalım. Kosinüsü gördük zaten 180 artı 20. Tanjant da 180 artı 10 olarak gördüm. Buradan arkadaşlar benim anlayacağım şey ne? Kesinlikle tanjant 10 gelecek. Çünkü 180 isim değiştirmiyordu. İşaretini önemli değil, onu buluruz. Peki buraya baktığımızda kotanjant 80 vermiş. Kotanjant 80 90 eksi 10 olarak yazarım. İsim değiştirdiğinde tanjant 10 oluyor. Tanjant 10 yukarıda birbirini götürecek, bunu anlıyorum. Bu sebeple bu şekilde yazdık arkadaşlar. Şimdi o zaman kosinüs 180 artı 20 nedir? Kos 20. Kaçıncı bölgeydi? Üçüncü bölge, yani eksi. Çarpı tanjant ne? 10. Kaçıncı bölge? Üçüncü bölge pozitif. Sıkıntı yok. Bölü kotanjant 90 eksi 10, bu nedir? Tanjant 10'dur. Şimdi arkadaşlar buradan anlıyoruz. Tanjant 10 kaçıncı bölge? Birinci bölge. Sorun yok. Sin 360 eksi 20 yani sin 20. Bu da nedir arkadaşlar? Eksidir. Neden? Dördüncü bölge çünkü. Bunlar birbirini götürdü. Eksiler birbirini götürdü. Cos 20 bölü sin 20'den de cevabımız kot 20 gelir arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Şimdi arkadaşlar bu soruda da yine bir önceki soru gibi işlem yapacağız. Kosinüsü cos 270 artı 30 olarak yazıyorum arkadaşlar. Artı tanjantı da tanjant 180 artı 45 olarak yazıyorum. Bölü sinüsü sinüs 180 artı 30 eksi kotanjantı da 180 eksi 45 olarak yazıyorum arkadaşlar. Şimdi bunları düzenliyoruz arkadaşlar. Üst taraf ne gelir? Cos 270 artı 30'dan sin 30.
Artı tanjant 45. Şimdi arkadaşlar 270 artı 30 dördüncü bölge olduğu için pozitif çıkar. Tanjant da 180 artı 45 üçüncü bölge olduğu için yine pozitif çıkar. Bölü sin 180 artı 30, bu nedir arkadaşlar? Yine sin 30 ama negatiftir arkadaşlar. Çünkü kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Sin üçüncü bölgede negatif. Şimdi ne oluyor? Kotanjant 180 eksi 45, bu da nedir? Kotanjant 45'tir. Kaçıncı bölge? İkinci bölge. Eksiye artı yaptık arkadaşlar. Artı kot 45. Artık bilindik açılara geldik arkadaşlar. Sin 30 nedir? 1 bölü 2. Artı tanjant 45 nedir? 1 bölü sin 30 eksi 1 bölü 2. Kotanjant 45 nedir? 1. Buradan sonucumuz ne gelir arkadaşlar? 3 bölü 2 bölü 1 bölü 2 gelir. Payı aynen yazıyorum. Paydayı ters çevirip çarpıyorum arkadaşlar. Sonucumuz 3'tür. Şimdi 8. soruya bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar bize tanjant 120 verilmiş. Bizden tanjant 240 isteniyor. 120 nedir arkadaşlar? 90 artı 30. Yani ben bunu nasıl yazarım? Kotanjant 30. Ama işaretini arkadaşlar ikinci bölge olduğu için eksi. Bu sebeple önüne eksi yazacağımı direkt eksi a olarak yazdım arkadaşlar. Şimdi gelelim 240'a. 240'ı da ben 270 eksi 30 şeklinde yazabilirim arkadaşlar. O zaman ne gelecek? Yine kotanjant 30. Peki işareti nedir arkadaşlar? İşaretine bakıyorum. 3. bölge olduğu için artıdır. Peki benden bunun cevabı isteniyor. Zaten ben bunu bulmuştum. Eksi alfa diye. Yani cevabımız eksi a. 9. soruya bakıyoruz. Cos alfa a olarak verilmiş. Bizden bu ifadenin eşitliği isteniyor. Peki bu nedir arkadaşlar? Yine aynı şekilde direkt cos a'yı yazıyorum. Kaçıncı bölge düşünüyoruz. Hemen ikinci bölge eksi. Peki cos 2pi eksi a nedir arkadaşlar? Yine direkt cos a'yı yazdım. Kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Artı önündeki eksi, o zaman eksi. O zaman ne oldu arkadaşlar? Şurası a idi zaten. Burada a idi zaten. Sonuç ne oldu? Eksi 2 a oldu. 10. soruya bakıyorum. ABC bir üçgen olmak üzere sin A artı B, A artı C eksi sin B farkını soruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. A artı C'nin ne olduğunu bulalım. Nedir arkadaşlar? 180 eksi B. Peki arkadaşlar buraya 180 eksi B yazıyorum. Ne olur arkadaşlar? Açı indirgemesinde sin B kaçıncı bölge? İkinci bölge, o zaman işaret değişmez. Eksi sin B olur. Sonuçta buradan ne gelir arkadaşlar? 0.
11. soruya bakıyoruz. Alfanın aralığı neymiş arkadaşlar? Birinci bölge. Şimdi cos pi eksi alfa. Bu nedir arkadaşlar? Direkt cos alfa. Kaçıncı bölge? Bakıyoruz hemen. İkinci bölge. O zaman eksi eşittir. Eksi 3 pi bölü 5. 3 bölü 5. Eksiler birbirini götürdü. Cos alfa neymiş? 3 bölü 5'miş. Bizden kot 2 pi eksi alfa yani kot alfa ama eksi kot alfa isteniyor. Açı indirgemesini yaptığımızda bu oluyor. Peki arkadaşlar ne yapacağız? Trigonometrik oranlardan biri verildiğinde diğerini bulmayı kullanacağız. Hemen üçgeni çiziyoruz. Alfayı koyuyoruz. Kosinüs alfa neymiş? 3 bölü 5. Yani burası 4 oluyor o zaman. Ben kotanjant alfa istiyorum. Kot alfa da ne olur arkadaşlar? 3 bölü 4 olur. Ama önünde eksi olduğu için sonucumuz eksi 3 bölü 4 şeklinde bulunur. Arkadaşlar bu sorularımızı Tammat matematik kitabımızdan çözersek çok daha faydalı olacağını göreceğiz pekiştirmek açısından. Kitap satış noktalarını tammatyayıncılık.com adresinden ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar Tammat Yayıncılık YouTube kanalımıza da üye olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bütün videoları oradan takip edebilirsiniz. Şimdi son sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. X yine birinci bölgede olduğunu bize burada soruda vermiş arkadaşlar. Ve trigonometrik oran verilmiş. Bizden bu trigonometrik oranların toplamı isteniyor. Peki arkadaşlar tanjant 3 pi bölü 2 eksi x nedir? Kotanjant x'tir. Ama işaretine bakıyoruz. Kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. O zaman sıkıntı yok. Pozitifse pozitif. Artı şimdi sinüse bakıyorum. Pi olduğu için isim değişmiyor. Direkt sin x. Kaçıncı bölge? İkinci bölge. Yine işaret değişmiyor. Pozitif çünkü. Benden bunların toplamı isteniyor. O zaman bir üçgen çiziyorum hemen. Bu şekilde çizdiğimizde arkadaşlar şurası 90 derece. Peki cos x verilmiş. Şuraya x koydum arkadaşlar. 3, 5. Burası da ne olur arkadaşlar? 4. Bizden ne isteniyor? Cot x. Cot x nedir? 3 bölü 4. Sinüs x nedir arkadaşlar? 4 bölü 5. Paydaları eşitleyelim. Burayı 4 ile, burayı 5 ile. 15 artı 16 bölü 20. Buradan da sonucumuz 31 bölü 20'dir arkadaşlar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.